Ah, ya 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 ya. Ya ya ya. Herkes tabi sokaklardan. Ya terso. Herkes tabi sokaklardan bahsederken şeytanla dans edersin, ne kadar da zorlu dersin. Bir taraf sıkıntılar, bir tarafsa hayal bekler. MDS umdukların çıkar, kalleş menfaatler. Ne kadar basit insan silip sonra geri yükle. Flash'tan çıkar gibi vokallerim var bir taze. Ne kadar cıks diye otursa da vokallerin, pimpirik sahibiysen deli oldun harbi dibi. Görmeyi istemem ama harbi görüp geldim. Ne kadar da pislensem çıkmaya da çalış mi? Hayatın ellerinden kayarken harbi izle işte bu lanet oyun kurulu bir düzen izle. Düzenin düzülmedik sistemiyle oynamaksa harbi zorluyorsa belki beyin fonksiyonlarını. Ne kadar gayret göster, gösterdikçe ter akıtacaksın, akıttığın terler çıkar elbet, göster çabaları. Çabalayıp durursan da seni yolda bırakmazlar. Çünkü bu yolda teksin, bıra sıkıntıysa çok toparlan. Hayatın kalibresi belki senin karakterin. Ne kadar yükseklerden bakarsan da bak, elbet sen de en diptesin. Aynen öyle. Aynen öyle. Ne kadar dönse gönye her zaman enlerde olmayı hedefledim. Efelde takılırdım, yaşıtlar sokaklarda. Efelde takılırdım. Ağır gelen bastar değil insanın yalanları. Palavra etrafında dolanmayın andavallar. Hayatın çaklabanca maymun oldun karı kızda. Biraz adam olsan artık sıkılmayacaksın orada burada. Sokakta ghetto, gerçekte kolpa göto. Ne kadar salla kanka, o kadar fazla kaltak. Bunaldım valla billah. İnsanın yalanları, hayatın yalanları, kalbimin yalanları.
Ai, Donnie.